Sevgili Başaklar, evinizle ilgili yeni konular gündeme gelebilir. Ailenizle bazı görüşmeler yapabilirsiniz. Bu görüşmelerde her şeyi yeterince açık şekilde ifade edin ve söylediklerinizin anlaşıldığından da emin olun. 12 Ocak 2016 Salı, Mars günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay 3.10'da Koç burcundaki Uranüs'te sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Özgür ve bireysel enerjiler idealist davranışlara yönlendirebilir. Toplumsal ve evrensel konulara ilgi duyabiliriz. Grup ve ekip çalışmaları, arkadaşlarımız, aynı ideali paylaştığımız kişilerin üzerimizdeki etkisi artabilir. Bilimsel ve teknolojik konularda yeni haberler duyabiliriz. Ay gün boyu boşlukta olacağı için yeni girişimler yerine rutin konularla ilgilenmek, elimizdeki işleri bitirmek daha doğru olabilir. Ancak bir yandan da kurallara ve kısıtlamalara karşı gelebileceğimiz, bireysel davranmak isteyebileceğimiz bir gündeyiz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.